Ee, öncelikle bugün bizim onursal başkanımız Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ın ölüm yıldönümü. Ee, tekrar rahmet tanıyoruz kendisini. Ee, efsanenin doğuşunda inanılmaz bir emeği vardı. Asla unutulmayacak. Tekrar gani gani rahmet eylesin diyorum. Ailesine tekrar başı sağ olsun diyorum. Ee, maç içinde bugün öncelikle ben e, Göztepe taraftarını ve camiasını tebrik ediyorum. Ee, gerçekten e, aklı takımının desteklerinden başka bir şey olmayan, kafasında başka hiçbir problem olmayan insanlar Trabzon şehrine geldi Göztepe taraftarları. Bizim taraftarlarımızla beraber bütün gün gezdiler, eğlendiler. Ee, karşılıklı çok güzel tezahüratlar vardı, ee, çok centilmenceydi. Ben hepsine, tüm gelen Göztepe taraftarlarına tek tek teşekkür ederim. Ayrıyetten Göztepe Başkanı'na, yönetim kuruluna da ayrı olarak teşekkür ederim. Ee, gerçekten e, centilmenlik ve hoşgörü nedir? Bunu tekrar burada gösterdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, şehir takımlarının önemi de bu, bu noktada ortaya çıkıyor. Ee, bir an önce şehir takımlarının sayısının da ligimizde artmasını e, temenni ediyorum. <laughs> Maç için gelince yani hakemler hakkında çok bir şey söylemek artık istemiyorum. Sadece gülüyorum yani bu komik bir durum. yani çok konuşacak da bir şey kalmadı artık. Yani biz diyeceğimiz her şeyi söyledik. Sadece artık bunlara gülmekten başka bir yapacak bir şey kalmadı geriye. Allah akıl fikir versin diyorum. Bizim bizim düşüncemiz Anadolu'da bir şehirde oynanması yönünde. bunu federasyona ileteceğiz. Ee, tabii ilginç kararlar çıkabiliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla nasıl bir karar çıkacağını da hep beraber göreceğiz. <laughs> yani biz daha önce de bunu talep ettik. Ee, ama sadece Fenerbahçe, Federasyon Fenerbahçe Galatasaray maçı ile alakalı bunu uygun gördü. Ee, diğerlerine uygun görmedi. Bunu da kamuoyunun takdirini bırakıyorum. Eskişehir'le ilgili görüşü alındı mı? Alınmadı. <laughs> Yani bunun aslında bir de bir durumu yok. Yani burada futbolun içinde olan herkesin e, bazı konulara hakim olması, e, bazı noktaları, klikleri biliyor olması ve bunlara göre davranması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu herkesin için, herkes için geçerli, herkesin iyiliği için geçerli. Yani bizim e, keşke böyle bir durum yaşanmasaydı ama şeyler arasında sıkıntılar oluşuyor. Yapacak bir şey yok burada diyecek çok fazla bir Başka, konu yok. Şimdi dediğimiz gibi Sayın Fatih Tekke'nin gelişinden sonra e, bir çıkış içerisindeyiz. Gidebileceğimiz en iyi nokta gitmek istiyoruz arkadaşlar. Biz zaten her yerde bunu söylüyorum. Gerçekten camiamıza ve taraftarımıza sağ sonuçlarından dolayı maçımız. Bu çok net yani. Hani burada diyeyim diyecek bir şey yok. Üzgünüz. E, keşke böyle olmasaydı. Ama bunlar yaşandı. E, ama bu noktadan sonra artık kupada finaldeyiz ligde de gelebileceğimiz en iyi noktaya gelmemiz gerekiyor. Kendimizi bir nebze olsun taraftarımıza, camiamıza affettirmemiz gerekiyor. Aklımızdan geçen tek şey bu. Gelebildiğimiz kadar en iyi noktada oraya gitmek istiyoruz. Bununla alakalı ben önümüzdeki hafta olabilir bir toplantı yapmayı planlıyorum. Geniş çaplı. Bu çok uzun ve detaylı bir konu. Trabzonspor'un bazı e, elde ettiği gayrimenkullerin ve bunlarla alakalı ortaya çıkacak olan gelir tablosunu... Biz önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta içerisinde bir basın toplantısı düzenleyip tek tek anlatacağız. Yani ben burada şimdi anlatmaya başlarsam sıkıntı olur. 19 takımı gerçekten herkese bir mesaj veriyor. Biz geldiğimiz günden beri en çok destek verdiğimiz noktalardan birisi altyapı, akademi. Ama tabii bizim desteğimizin dışında inanılmaz da bir emek var. Başta da Eyüp Hoca olmak üzere tüm oyuncuları canı gönülden tekrar tebrik ediyorum. Bu başarı onların. Biz görevimizi yapıyoruz. Bu bizim görevimiz. Görevimizi yapmak durumundayız. Ama her görevini, her iyi yaptığın şeyin karşılığında sahasın aynı sonucu vermiyor. Dolayısıyla U19 takımı bize çok güzel bir karşılık verdi. Ee, yani diyecek bir şey yok. İnanılmaz bir başarıya izin atıyorlar. Ben inanıyorum ki yarın da finale kalan takım Trabzonspor olacak. Ee, final maçı artık ondan sonra çok ilginç bir pozisyon ortaya çıkacak. Yani gerçekten Türk futbol tarihinde büyük olacak. Ama ben değerli kardeşlerimin en iyisini vereceğine eminim. Bir kere canı gönülden çok iyi bir mücadele veriyorlar ki bu mücadeleyi hepiniz gözlerinizde izliyorsunuz, anlıyorsunuz. Bu çok önemli bir duygu. Bize de ve camiaya da bir mesaj da veriyorlar. Asıl o mesajın da altının çizilerek alınması gerekiyor. Tabii oradaki durumlar teknik konular. Yani biz e, belli bir desteği veriyoruz. O belli bir desteğin sonucunda U19 takımımızda bize çok güzel bir karşılık verdi. Ama asıl konu tabi e, bundan sonraki konular teknik konular. Onlara ben girmeyeceğim. Eğer hocalarımız tabi uygun gördüğü dakika o oyuncularımızdan faydalanmaya çalışacaktır. Bunları da hep beraber göreceğiz. Destek amaçlı maça gidecek misiniz başkanım? Niyetimiz ya? o yönde. O yönde. <laughs> Teşekkürler başkanım. Tamam, Teşekkürler Teşekkürler başkanım. başkanım. Sağ olun. Kolay gelsin. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Tamam. Այսպես է